Zonguldak 1. Amatör Lig Merkez Grubu'nda lider konumda bulunan Ayçispor deplasmanda Üzülmezspor'la karşılaştı. Fener sahasında oynanan maçı hakem Bayram Çiv yönetti. Büyük çekişmeye sahne olan müsabakanın ilk yarısını Üzülmezspor 43'te, Atakan 45'te Barış'ın attığı gollerle 2-0 önde kapattı. Ayçispor ikinci yarının 75. dakikasında Yasin'in penaltıdan attığı golle skoru 2-1'e getirdi. Kalan dakikalarda başka gol olmayınca 90 dakika 2-1 Üzülmezspor'un üstünlüğüyle tamamlandı. Ayçispor bu sonuçtan sonra 36 puanda kaldı ve liderliğini devam ettirdi. Üzülmezspor ise 26 puanla çıktı.
Bırakma Cem, devam, devam. Devam, bırakma. Bırakma. Oldu lan.